Evet. 2-2 oldu maç. Evet, bir fırsatı değerlendirdi. 2-2 yaptım. Biz fırsattan gidelim o zaman. Fırsat. Denir ki fırsat <clears throat> kendini beğenmiş bir tanrıçadır. Hazırlıksız olanlarla vaktini harcamaz. Yani ne kendini beğenmiş bir <clears throat> tanrıçaymış ki herkese ya kendini göstermiyor ya gösterip anında kendini çekiyor. Fazla ortalarda görünmüyor. Ya da belli kişilere böyle görünüyor. Ulan ben seni çok sevdim, hadi sana bir kıyak. Ha bu kaderden mi, kısmetten mi? O da ayrı bir düşünce. Ya siyasetçiler için, yani sevgili siyasetçiler için, bütün dünya çapındaki siyasetçilerden bahsediyorum. Yani yalnızca bizim memleketin siyasetçilerinden bahsedersem ayıp olur. Denir ki onlar için de fırsat bal tutan parmağını yalar, ötesi kolunu, ya kolunu da yalamasın ya, bedenini yalıyor. Ya, o kadar da az galiba. Bir kupon arazi yalıyor. Bir ihale yalayabiliyor. Ya da bambaşka onlara özel, onlara bahşedilmiş, onlara verilmiş fırsatları değerlendiriyor gibi düşünülebilir mi acaba? Yani siyasetçiler için en fazla biz bunu tabii konuştuk şu anda burada. Ya yoksullar için, evet yoksullar için de fırsat marketten markete koşup bir ucuz yağ bulabilme fırsatı, bir ucuz besin alabilme fırsatından öte bir şey olmasa gerek. Zaten onlar fırsatları değerlendirselerdi öyle marketten markete de koşup fiyatları birbirleriyle mukayese <clears throat> etmeyebilirlerdi de. <clears throat> Ya tavşanlar için, bildiğimiz tavşanlar, onlar için fırsat olan, onlara en çok herhalde onlara fırsat bahşedilmiş görünümü var. Adamlar yani hayvancıklar 12 ay boyunca ha babam <clears throat> fırsatları değerlendiriyorlar yani böyle işte bir şekilde ha babam çoğalmayı başarabiliyorlar. Ondan sonra da ışığın karşısında donup kalıyorlar. Çünkü niye? Hayvancıklar ondan başka bir şey bilmemiş, görmemiş yapmıyorlar ki tavşanlar yabancı bir şeyle de karşılaştıkları zaman oldukları gibi kalıyorlar. Neyse, o hayvancıkları niye karıştırdım? Karıştırmasaydım daha iyiydi.
Ya futbolcular için, özellikle santrafor olan futbolcular için, bu bütün dünyadaki futbolcular santrafor olanlar için geçerli. Fırsat gol demek oluyor. Özellikle santrafor mevkisinde oynayan topçuların birçoğu zaten biraz bencillik özelliği olan insanlar oluyor herhalde. Çünkü zaten biraz bencil olacaksın ki kendi özelliklerini, kendi yapını, kendi içindeki farklılığı, yaratıcılığı ön plana çıkaracaksın. Evet, biraz bencillik de gerekiyor aslında onlar için ama bazıları çok fazla. Adam sıfıra giriyor, çakıyor. Gol olmayacağı %98 belli. Ha, orada da bak adam gene aynı şeyi yaptı. Tuttu, çok uzak bir mesafeden kaleye vuruyorsun. Olmayacağı %90 belli ki kaldı ki zaten çiftlik gibi vuruş yaptı. Ya borsacılar için fırsat. Evet, borsacılara da gelelim. Lan geldik ama iyi mi ettik bilmiyorum. Fırsat nedir abi? Adamlar hodul yok bilmem yatırımcı ol, kullanın üzerine yat. Enflasyonist bir ortamda %50, %100, %150 ne olduğu belli olmayan enflasyonist bir ortamda hiçbir fırsat ayaklarına gelmez. Zaten bu enflasyonist ortamdaki geri çekilmeler olacağı belli ki o zaman borsacılık da yapılmaz aslında da borsada da girilmez. Ama yani yapanlar da var. Bu işi sevenler var. Onlar için fırsat nedir arkadaş? Yani içeriden insider bir bilgi alamıyor %99'u belki. Alanlar da belli kişiler ya da teknik temel o bu falan o bu topu cart çurt zart çurt bunları iyi bilip de belki bir derece bir şeyler yapabilenler ama yüzde belki 50'sinden fazlası bu fırsatları, yani fırsat yok ki zaten orada da ya. Yükselme devrinde yani alçalma devrini geç, yükselme devrinde zaten her taraf fırsat. İstediğin kağıdı al, her şekilde kağıt gidebiliyor. Ulan bu borsayı karıştırmasaydım bu fırsat olayını ya. Ne güzel daha bir sürü şey geliyordu aklıma. Şimdi bunu karıştırdık. Aha golü de attı herifler. Buyurun buradan yak. Fırsatı değerlendirdi. Fırsat nasıl oldu? Karşı tarafın eksikliğinden, hatalarından oldu. Bütün alemde fırsat nasıl oluyor? Karşı tarafın, ortamın, onun bunun eksikliğinden, hatalarından mı oluyor? Yok. Bak dikti. Olmuyor tabii ki ondan. Biz ne kadar bunu kısmete, kadere bağlarsak o kadar çabadan, istekten ve hayalden uzaklaşabiliriz gibi bir düşünce olabilir mi acaba? Fırsat. Yaratan önce iyilere ve insan olana fırsatı nasip etsin.